Yüzyıllardır Çin ve Hindistan tıbbında kullanılan bu kök, şimdi bilim dünyasında da mercek altında. Gelin bu mucizevi bitkiye bilimin gözüyle daha yakından bakalım. Kronik iltihaplanma, vücudunuzun bağışıklık sisteminin sürekli olarak aşırı uyarılmasıyla oluşur. İnflamasyon adı verilen bu durum, birçok hastalığın gelişiminde rol oynar ve dünya çapında ölümlerin yarısından fazlasına sebep olur. Zencefil, çoğu iltihaplanmaya karşı etki eden 400'den fazla doğal bileşik içerir. Bu bileşiklerin güçlü iltihap önleyici özellikleri vardır. Bu sayede birçok hastalığa karşı önleyici olabilir. Zencefil, şişkinlik, kabızlık, kramp ve gaz gibi semptomları hafifletebilir. Bir çalışma, zencefil takviyelerinin fonksiyonel dispepsi semptomlarını iyileştirebileceğini buldu. Zencefil mide bulantısını hafifletmeye yardımcı olabilir. Bir inceleme, baharatın hamile kişilerde sabah bulantısını ve kemoterapi gören kişilerde mide bulantısını iyileştirebileceğini buldu. Zencefil ayrıca ameliyat geçiren kişilerde mide bulantısını ve kusmayı önler. Laboratuvar araştırmaları, zencefilin boğaz ağrısına neden olan bakterilere karşı bazı antibiyotiklerden daha yüksek antibakteriyel etkiye sahip olduğunu göstermektedir. Bir çalışmada 5 gün boyunca 4 gram zencefil takviyesi alan kişiler, plasebo alanlara kıyasla yoğun egzersizden sonra kas ağrısında bir gecikme fark ettiler. Başka bir incelemede, zencefilin bir kişinin adet döneminden önce veya sırasında ağrıyı azaltmaya yardımcı olabileceği bulundu. Zencefil, kalp sağlığını destekleyebilecek polifenol adı verilen belirli antioksidan türleri içerir. Bir araştırma günde 4 gram zencefil almanın yüksek tansiyon riskini ve kalp hastalığı riskini azalttığını buldu. Zencefildeki antioksidanlar kansere yol açabilen hücresel hasarı azaltabilir. Bir inceleme, zencefilin kolorektal mide, karaciğer ve pankreas kanser türlerine yakalanma riskini azaltabileceğini buldu. Yetişkinler günde 4 gramdan fazla zencefil almamalı ve hamile kadınlar günde 1 gramdan fazla almamalıdır. Tedavi bireysel bir süreç olduğundan hamileler ve kan sulandırıcı ilaçlar kullananlar başta olmak üzere lütfen doktorunuza danışmadan kullanmayınız. Siz daha önce düzenli olarak zencefil kullandınız mı? Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Lütfen bizi takip etmeyi unutmayın.